Bir düğün salonunda her katının yüksekliği 2/5 metre olan pastalar üst kısmın zeminden yüksekliği 1 tam 1/4 metre olan arabalarla taşınmaktadır. Bu pastalar bu arabanın üzerine konularak yüksekliği 2 tam 1/2 metre olan mutfak kapısından geçirilip düğün salonuna götürülmektedir. Buna göre pasta en fazla kaç katlı olabilir? Bize verilen bilgilere göre her katının yüksekliği 2/5 metre olan pastalar var. Üst kısmının zeminden yüksekliği 1 tam 1/4 metre olan arabalarla taşınıyor. Bu arabanın üzerine konularak yüksekliği 2 tam 1/2 metre olan mutfak kapısından geçiriliyor ve düğün salonuna götürülüyor. Bizden istenen pastanın en fazla kaç katlı olabileceği. Öncelikle kapının yüksekliğinden arabanın üst kısmının zemine olan yüksekliğini çıkarırız ki geriye kalan mesafeye kaç kat pasta sığabilsin, bunu bulmak için 2 kere 2 4, 1 daha 5, 5 bölü 2 metrelik kapımız var. 4 kere 1 4, 1 daha 5, 5 bölü 4 metrelik arabamızın yüksekliği var. 5 bölü 2'den 5 bölü 4'ü çıkardığımızda 2 ile genişlettiğimizde 10 bölü 4 eksi 5 bölü 4, 10'dan 5 çıkarsa 5 bölü 4 metrelik yüksekliğe 2 bölü 5 metrelik pastalardan kaç tane sığacak bunu bulmak için 5 bölü 4'ü 2 bölü 5'e böleriz. Birinci rasyonel sayıyı yani bölüneni aynen yazarım. Bölme işlemi çarpma işlemi olur. 2 bölü 5'i ters çevirdiğimizde 5 bölü 2. 5 kere 5 25. 4 kere 2 8. 25 bölü 8. 25'i 8'e böldüğümüzde 3 defa var. 3 kere 8 24. Kalan 1. Yani 3 tam 1 bölü 8. 1 bölü 8 kat olamayacağı için 3 katlı bir pasta sığabilir en fazla. Yani cevap A. Bir yola aynı hizada dikilen 11 çam ve 21 kavak fidanı aşağıda gösterilmiştir. Yolun başına kalınlığı 10 cm olan özdeş çam fidanlarından biri, sonuna ise kalınlığı 20 cm olan özdeş kavak fidanlarından biri dikilmiştir. Bu yolda her ardışık iki çam fidanı arası 2 tam 1 bölü 2 metre, her ardışık iki kavak fidanı arası 1 tam 1 bölü 4 metre ve ardışık farklı iki tür arası uzaklık 47 bölü 10 metredir. Buna göre bu yol kaç metredir? Bize verilen bilgilere baktığımızda bu yola aynı hizada dikilen 11 tane çam ağacı var. Her birinin kalınlığı 10 cm ise 11 çarpı 10'dan 110 cm çam ağaçlarından gelecek. İki çam ağacı arasındaki mesafe 2 tam 1 bölü 2 metre. Bunu bileşik kesire çevirdiğimizde 5 bölü 2 metre yapar. 11 çam ağacı varsa 10 tane aralık vardır. 5 bölü 2 çarpı 10, 50 bölü 2'den 25 metre mesafe olacak. Dolayısıyla 25 artı 110 1 tam 10'da 1 metre. Buradan buraya kadar olan mesafe 26 tam 10'da 1 metre olarak bulunur. Aradaki mesafe 47 bölü 10 metre, yani 4 tam 10'da 7 metre. 21 tane kavak ağacı, her birinin kalınlığı 20 santimetre. 21 çarpı 20'den 420 santimetre. Metreye çevirdiğimizde 4 tam 10'da 2 metre olarak bulunur. 21 tane kavak ağacı varsa 20 tane aralık var. Her bir aralık 1 tam 1 bölü 4 ise 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4 metre. Yani 20 çarpı 5 bölü 4. 20 çarpı 5 100, 100'ü 4'e böldüğümüzde 25 metrede buradan gelecek. Topladığımızda buradan buraya kadar olan mesafe 29 tam 10'da 2 metre olarak bulunur. Toplam mesafe 26 tam 10'da 1, 4 tam 10'da 7 ve 29 tam 10'da 2. Topladığımızda 10 elde var 1, 19 1 de elde var 20, elde var 2, 4 2 de elde var 6. Yani 60 metre yolun uzunluğu olarak bulunur. Cevap C. Yüzde sembolü ile verilen bu gösterimin değeri aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisinin karesine eşittir? Yüzde 25 demek 25 bölü 100. Sadeleştirdiğimizde 25 ile ikisini de bölebiliriz. 1 bölü 4 olur. Şıklara baktığımızda hangisinin karesi 1 bölü 4'e eşit? Bunu bulmamızı istiyor. Eksi 1 bölü 2'nin karesini aldığımızda taban negatif, kuvvet çift, sonuç pozitif. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, yani 1 bölü 4'e eşit. Dolayısıyla aradığımız cevap bu. Cevap A. Yukarıda verilen sayıların çarpma veya toplama işlemlerine göre tersi olan sayılar çarpılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bulunan sonuçlardan biri olamaz? Bize verilen bilgilere göre bize verilen sayıların çarpma veya toplama işlemine göre tersi olan sayıları çarpacağız. Hangisi bulunan sonuçlardan birisi olamaz? Bizden bunu istiyor. Eksi 2 bölü 3'ün çarpma işlemine göre tersi eksi 3 bölü 2. Toplama işlemine göre tersi artı 2 bölü 3. 1 bölü 3'ün çarpma işlemine göre tersi 3 bölü 1. Toplama işlemine göre tersi eksi 1 bölü 3. Dolayısıyla eksi 3 bölü 2 ile 3 bölü 1'i çarparsak negatif ile pozitifin çarpımı negatif. 3 kere 3 9, 2 kere 1 2, eksi 9 bölü 2. Eksi 3 bölü 2 ile eksi 1 bölü 3'ü çarparsak Eksi 3 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 3. Negatif ile negatifin çarpımı pozitif. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 3'ten 3'ler birbirini sadeleştirir. 1 bölü 2. Şıklarda bu yok. 2 bölü 3 ile 3 bölü 1'i çarparsak 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 1'den 3'ler sadeleşirse 2 C şıkkında var. 2 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3'ü çarparsak pozitif ile negatifin çarpımı negatif. 2 kere 1 2, 3 kere 3 9, eksi 2 bölü 9, bu da B şıkkında var. Dolayısıyla bulduğumuz sonuçlardan birisi eksi 2 değildir. Cevap A. Aşağıda Aziz'in her biri dikdörtgen şeklinde olan farklı boyutlardaki 4 fotoğrafı gösterilmiştir. Aziz bu 4 fotoğraftan alanı en fazla olanın tam sığacağı çerçeveyi yapmak için çerçeve kenarlığı olarak kullanacağı çıtaları aşağıdaki birleştirmiştir. Buna göre Aziz en az kaç metre çıta kullanmıştır? Bize verilen bilgilere göre her biri dikdörtgen şeklinde olan 4 fotoğrafımız var. Bu 4 fotoğraftan alanı en fazla olanın tam sığacağı çerçeveyi yapmak için çerçeve kenarlığı olarak kullanacağı çıtaları şekildeki birleştirmiş. Bizden istenen en az kaç metre çıta kullanıldığı. Öncelikle verilen fotoğrafların alanlarını bulalım. Dikdörtgenin alanı kenar uzunluklarının çarpımıdır. 3 bölü 4 metre, 4 bölü 5 metre. 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 5. 4'ler birbirini sadeleştirdiğinde 3 bölü 5 metrekare alan olarak bulunur. 2 bölü 5, 5 bölü 4, 2 bölü 5 çarpı 5 bölü 4. 5'ler birbirini sadeleştirdiğinde 2 bölü 4 metrekare olarak alan bulunur. 7 bölü 10, 6 bölü 7, 7 bölü 10 çarpı 6 bölü 7. 7'ler giderse 6 bölü 10 sadeleştirdiğimizde 3 bölü 5 metrekare olarak bulunur. Son fotoğrafa baktığımızda 3 bölü 5 çarpı 4 bölü 3, 3'ler sadeleşir. 4 bölü 5 metrekare. Aralarında 3 bölü 5'ten daha büyük 4 bölü 5 var. Zaten 2 bölü 4 dediğimiz 1 bölü 2, 4 bölü 5 1 bölü 2'den daha büyük. Alanı en fazla olan bu fotoğraf. Kullanacağı çıtalar için buraya bir tane 3 bölü 5'lik, bir tane 3 bölü 5'lik buraya, bir tane 4 bölü 3'lük buraya, bir tane 4 bölü 3'lük buraya. Dolayısıyla 2 kere 3 bölü 5 artı 4 bölü 3'ten kullanacağı çıtanın toplam uzunluğunu bulmuş oluruz. Bunu 3 ile, bunu 5 ile genişlettiğimizde 2 kere 9 bölü 15 artı 20 bölü 15, 2 kere 29 bölü 15, 2 ile 29'u çarptığımızda 58 bölü 15 metre olarak kullanacağı çıtaların en küçük uzunluğunu buluruz. Cevap D.
Aşağıdaki çizelgede 3 dersten yapılan bir deneme sınavının puanlandırılması ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu sınavdan alınacak puan, taban puan artı Türkçe net sayısı çarpı Türkçe katsayısı artı matematik net sayısı çarpı matematik katsayısı artı fen bilimleri net sayısı çarpı fen bilimleri katsayısı formülü kullanılarak hesaplanır. Bu sınavda tüm soruları cevaplayan Serpil her dersten ikişer yanlış yapmıştır. Buna göre Serpil kaç puan almıştır? Her dersten iki yanlışı var. Formül bize verilmiş. Formülde istenenleri yerlerine yazarak alınacak puanı hesaplayacağız. 20 tane soru var Türkçeden. 2 yanlışı varsa 18 doğru var. Yani 18 çarpı 1, 2 çarpı eksi 1 bölü 3. Aynı şekilde matematikten 18 doğrusu, 2 yanlışı var. Fenden 18 doğrusu, 2 yanlışı var. 18 puan doğrulardan, eksi 2 bölü 3 puan yanlışlardan. Matematikte 18 puan doğrulardan, eksi 2 bölü 3 puan yanlışlardan. Fende 18 puan doğrulardan, eksi 2 bölü 3 puan yanlışlardan gelecek. Türkçe'de katsayı 7, yani 7 çarpı 18 eksi 2 bölü 3 artı 8 çarpı 18 eksi 2 bölü 3 artı 6 çarpı 18 eksi 2 bölü 3. Parantez içleri eşit olduğu için ortak çarpan parantezini aldığımızda 7 artı 8 artı 6 çarpı 3 kere 18 54, 54'ten 2 çıkarsa 52 bölü 3 olarak bulunur. 18 eksi 2 bölü 3. 7, 8 daha 10, 15, 6 daha 21, 21 çarpı 52 bölü 3. 21'i 3'e böldüğümüzde 7, 7 ile 52'yi çarptığımızda 362. Buna bir de taban puanı ekleyeceğiz. Artı 80. Toplam puanımız burası 364 olacak bu arada. 7 ile 52'yi çarptığımızda 364. 80 artı 364'ü topladığımızda 444 puan alır. Yani cevap B. Yavuz başlangıçta eşit uzunlukta olan 3 ipten birincisinin 2 bölü 5'ini, ikincisinin 3 bölü 10'unu ve üçüncüsünün 1 bölü 4'ünü kesip atarak kalan kısımlarını sırasıyla Volkan, Gökhan ve Orhan'a veriyor. Yavuz birinci ipi kestikten sonra Volkan'a 120 cm uzunluğunda ip vermiştir. Buna göre Yavuz'un Gökhan ve Orhan'a verdiği iplerin santimetre cinsinden uzunlukları toplamı kaçtır? Bize verilen bilgilere göre başlangıçta eşit uzunlukta olan 3 ipten birincisinin 2 bölü 5'ini kesip kalan kısmını Volkan'a, ikincisinin 3 bölü 10'unu kesip kalan kısmını Gökhan'a, üçüncüsünün 1 bölü 4'ünü kesip kalan kısmını Orhan'a veriyoruz. Ve burada Volkan'a verilen kısım 120 santimetreymiş. Bizden istenen Gökhan ve Orhan'a verilen iplerin uzunluğunun toplamının kaç santimetre olduğu. 2 bölü 5'ini kestikten sonra geriye kalan kısım, birinci ipimizi 5 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5. 2 parçası kesildi. Geriye kalan 3 parçası 120 santimetre. Dolayısıyla 123'e böldüğümüzde bir parçası 40. Birinci ipin tamamı 40 çarpı 5'ten 200 santimetre olarak bulunur. Yani ipin başlangıçtaki uzunluğu 200 santimetre. İkinci ipin 3 bölü 10'unu keseceğiz. 200'ü 10'a böldük. Bir parçamız 20. 3 parçasını kestik. 60. 200'den 60 santimetre attığımızda geriye kalan 140 santimetrelik kısmı Gökhan'a veriyoruz. Üçüncü ipin 1 bölü 4'ünü keseceğiz. Yani 200'ü 4'e bölüyoruz. Bir parçası 50. 50 çarpı 1'den 50 santimetrelik kısmını kesip 200'den 50'yi çıkardığımızda geriye kalan 150 santimetrelik kısmı Orhan'a veriyoruz. Dolayısıyla uzunlukları toplamı 140 Gökhan'da, 150 Orhan'da, verilen toplam uzunluk 290 santimetre olarak bulunur. Cevap C. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi 3 ile 0 arası 9 eş, 0 ile 3 arası 6 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen rasyonel sayılar için B eksi A kaçtır? Bize verilen bilgilere göre eksi 3 ile 0 arası 9 eş parçaya bölünmüş, 0 ile 3 arası da 6 eş parçaya bölünmüş. Bizden A ve B noktalarına karşılık gelen rasyonel sayılar için B eksi A'nın kaça eşit olduğunu soruyor. 0 ile eksi 3 arası 3 tam var. 3 tam 9 eş parçaya bölündüğü için 9'u 3'e böldüğümüzde her 3 parça bizim için 1 tam olacak. 1, 2, 3 yani burası eksi 1, 1, 2, 3 yani burası eksi 2. Dolayısıyla A rasyonel sayısı eksi 1 tam 1, 2, 3 parçanın birisi 3'te 1. 3 kere 1 3, 1 daha 4 yani eksi 4 bölü 3 A rasyonel sayısına eşit. 0 ile 3 arası 6 eş parça, 3 tam 6 eş parçaya bölünmüş. 6'yı 3'e böldüğümüzde her iki parça bizim için 1 tam. 1, 2, burası 1, 1, 2, burası 1 tam olacak, burası da 2. Dolayısıyla 2 ile 3 arası yani 2 tam 1 bölü 2. 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2. B eksi A ifadesi 5 bölü 2 eksi eksi 4 bölü 3. 2 eksi yan yana gelirse artı olur. 5 bölü 2 artı 4 bölü 3'ten burayı 3 ile burayı 2 ile genişlettiğimizde 15 bölü 6 artı 8 bölü 6, 15, 8 daha 23 bölü 6 olarak işlemin sonucu bulunur. Cevap D.
Berna üzerinde birer ondalık gösteriminin yazılı olduğu 4 karttan ikisini seçiyor. Berna'nın seçtiği kartların üzerinde yazan sayıların toplamı 1 tam 1 bölü 9'dur. Buna göre Berna hangi iki kartı seçmiştir? Bize verilen bilgilere göre birer ondalık gösterimin yazılı olduğu 4 karttan ikisini Berna seçiyor. Seçtiği kartların üzerinde yazan sayıları topladığında 1 tam 1 bölü 9'u buluyor. Bizden hangi iki kartı seçmiş olduğunu soruyor. Birinci kartı yazan 0 tam onda 4 4 devreden sayısını rasyonel sayı biçimde yazdığımızda 4 bölü 9 olur. Virgülden sonra bir tane devreden basamak var. 0 tam onda 5'i rasyonel sayıya çevirdiğimizde 5 bölü 10. 0 tam onda 6'yı rasyonel sayıya çevirdiğimizde 6 bölü 10. 0 tam onda 6, 6 devreden 6 bölü 9. Virgülden sonra bir tane devreden basamak var. Birinci kart 4 bölü 9. Dördüncü kart 6 bölü 9. 1 tam 1 bölü 9 elde etmek için 9 kere 1 9. Bir daha topladığımızda 10 bölü 9 bileşik kesri yapıyor. 4 bölü 9 birinci kart, 6 bölü 9 dördüncü kart. Topladığımızda paydalar eşit olduğu için payları toplarız. 10 bölü 9. Dolayısıyla aradığımız sayıyı bulmuş olduk. Yani seçtiği kartlar birinci kart ve dördüncü kart olmak üzere cevap A. Bir kenarın uzunluğu 15 bölü 4 desimetre olan kare biçimdeki kağıt aşağıda gösterildiği gibi ilk önce üstten aşağı, daha sonra soldan sağa doğru köşeler üst üste gelecek biçimde katlanıyor. En son durumda kesikli çizgiler ile gösterilen ve bir kenarın uzunluğu 3 bölü 2 desimetre olan kare biçimdeki parça kesilip atılıyor ve kağıt açılıyor. Buna göre geriye kalan kağıdın bir yüzünün alanı kaç desimetre karedir? Bize verilen bilgilere göre bir kenarın uzunluğu 15 bölü 4 desimetre olan bir karemiz var. Karenin alanı bir kenar uzunluğunun karesi alınarak bulunuyor. Yani iki kenar uzunluğunun çarpımı. Dolayısıyla ilk durumdaki alan 15 bölü 4 çarpı 15 bölü 4, yani 15 bölü 4'ün karesinden 225 bölü 16 desimetre kare olarak bulunur. Daha sonra kağıdımız iki defa katlanıyor ortadan ikiye. İki defa ortadan ikiye katlandığı için burada üst üste 4 kat oluşacak. Yani bir kenar uzunluğu 3 bölü 2 desimetre olan kare biçimdeki parça kesildiğinde buradan bir kenar uzunluğu 3 bölü 2 desimetre olan 4 tane kare kesilip atılmış olacak. Bir tane karenin alanı 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den 9 bölü 4 desimetre kare. 4 tane karenin alanı 4 çarpı 9 bölü 4'ten 4'ler birbirini sadeleştirir. Kesilip atılan bölgenin alanı 9 desimetre kare. Geriye kalan kağıdın bir yüzün alanını bulmak için 225 bölü 16'dan 9'u çıkarırız.
Gizli paydamız 1. 16 ile genişlettiğimizde 225 bölü 16 eksi 144 bölü 16. 225'ten 144 çıkardığımızda 81 bölü 16 desimetre kare geriye kalan kağıdın alanı olarak bulunur. Cevap D, C. Uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun 5 bölü 4'ü kadar olan 2 cm kalınlığında dikdörtgen şeklindeki çerçeveye bir resim aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Resmin yapıldığı dikdörtgen şeklindeki kağıdın kenarları uzun kenarının uzunluğu 25 cm olan çerçevenin kenarlarına paralel olacak şekilde yerleştirilmiştir. Resim ile çerçeve arasında resmin yanlarında 11 bölü 2'şer santimetre, üst ve alt kısımlarında ise 9 bölü 2'şer santimetre boşluk bırakılmıştır. Buna göre resmin yapıldığı kağıdın bir yüzün alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen bilgiye göre resmin yapıldığı kağıdın alanını istiyor. Resmin yapıldığı kağıt bir dikdörtgen. Dikdörtgen alanını bulabilmek için kısa kenar ve uzun kenarı bulmamız gerekiyor. Öncelikle çerçevenin uzun kenar uzunluğunu bulalım. Pardon, kısa kenar uzunluğunu bulalım. Uzun kenarı 25 santimetre. Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 5 bölü 4'ü kadarmış. Yani kısa kenar uzunluğunun 5 bölü 4'ü bize 25'i verecek. Dolayısıyla kısa kenarın uzunluğunu bulabilmek için 25'i 5 bölü 4'e bölmemiz gerekiyor. 25'i aynen yazarız. 5 bölü 4'ü ters çevirip çarptığımızda 4 bölü 5. 25 çarpı 4 100 bölü 5'ten 20 santimetre çerçevenin kısa kenar uzunluğu. 2 santimetre buradan kalınlık var. 2 santimetre buradan kalınlık var. 9 bölü 2 buradan boşluk var. 9 bölü 2 buradan boşluk var. Yani 2 artı 9 bölü 2 artı 9 bölü 2 artı 2. 9 bölü 2 ile 9 bölü 2'yi topladığımızda 18 bölü 2 yapar. O da 9'a eşit. Artı 4'ten 13 santimetre. 20'den 13'ü çıkardığımızda 7 santimetre kısa kenara kalan uzunluktur. 25 santimetrelik uzun kenar uzunluğundan 2 santimetre buradan mesafe var. 2 santimetre buradan mesafe var. 11 bölü 2 buradan, 11 bölü 2 buradan. 2 artı 11 bölü 2 artı 11 bölü 2 artı 2 topladığımızda 22 bölü 2, bu da 11'e eşit. 2, 11 ve 2 topladığımızda 15 santimetre yapıyor. 25'ten 15 çıkardığımızda 10 santimetrelik mesafe kalıyor. Yani uzun kenar uzunluğu da 10 santimetre. Dolayısıyla dikdörtgen kağıdın alanı 7 çarpı 10'dan 70 santimetre kare olarak bulunur. Cevap C.
Aşağıda kenarlarının uzunlukları 2 cm ve 40 cm olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton bir kenarın uzunluğu 2 cm olan kare şeklindeki eş parçalara ayrılarak her birinin üzerine aşağıdaki gibi sırası ile 1 bölü 2, 1 bölü 3 ve 1 bölü 6 rasyonel sayıları yazılıyor. Buna göre parçaların tamamının üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır? Bize verilen bilgilere göre kenar uzunlukları 2 cm ve 40 cm olan dikdörtgen şeklinde bir kartonumuz var. Bu karton üzerine bir kenar uzunluğu 2 cm olan kare şeklinde eş parçalara ayrılarak her birinin üzerine sırası ile 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 6 yazılıyor. Yani her üçlü aynen devam ediyor. Bizden istenen bu parçaların tamamının üzerinde yazan sayıların toplamının kaç olduğu. Öncelikle kare sayısını bulalım. 40 santimetrelik kenardan bir kenar uzunluğu 2 cm olan 40'ı 2'ye böldüğümüzde 20 tane kare bulunur. 20 tane karenin her üçlüsünde 1 bölü 2, 1 bölü 3 ve 1 bölü 6 yazacak. Dolayısıyla 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu 1 ile genişlettiğimizde 3 bölü 6, 2 bölü 6, 1 bölü 6. Topladığımızda 6 bölü 6 yani 1'e eşit. Burası 1. Her üçlü 1'e eşit olduğuna göre 20'yi 3'e böldüğümüzde 6 tane üçlü var. 6 kere 3 18, geriye 2 kalıyor. Yani 19. kare 1 bölü 2, 20. kare 1 bölü 3 olacak. 6 tane de 1 olacak. 6 kere 1 6. Bunun yanına artı 1 bölü 2 ve 1 bölü 3. Bunu 6 ile, bunu 3 ile, bunu da 2 ile genişlettiğimizde 36 bölü 6, 3 bölü 6 ve 2 bölü 6. 36 ile 3'ü topladığımızda 39, 2 daha 41 bölü 6 olarak sonuç bulunur. Cevap C. Yukarıda verilenlere göre ay çarpı yıldız kaçtır? 3 bölü 5'te kimi toplarsak 0 olur. 3 bölü 5'i toplama işlemine göre tersi olan sayı ile topladığımızda sonuç 0'a eşittir. 3 bölü 5'in toplama işlemine göre tersi eksi 3 bölü 5'tir. Yani ay simgesinin yerine gelecek rasyonel sayı eksi 3 bölü 5'tir. 3 bölü 5'i kimle çarparsak 1 olur. 3 bölü 5'i çarpma işlemine göre tersi olan sayıyla çarptığımızda sonuç 1'e eşittir. 3 bölü 5'in çarpma işlemine göre tersi 5 bölü 3'tür. Dolayısıyla eksi 3 bölü 5 çarpı 5 bölü 3 bizim işlemimizin sonucu olacak. 3 ile 3, 5 ile 5 sadeleşir. Geriye eksi 1 kalır. Cevap A.
Yukarıdaki işlemin sonucu hesapla butonuna basılınca ondalık gösterim olarak gösterilmektedir. Buna göre hesapla butonuna basıldığında ekranda aşağıdakilerden hangisi gösterilir? Bize verilen işleme baktığımızda ana kesir çizgimiz burası. Ana kesir çizgimizin üstünde eksi 2 var. Dolayısıyla eksi 2 gizli paydası 1 bölü eksi 3 bölü eksi 5. Eksi 2'yi aynen yazarız. Bölme işlemi çarpma işlemine döner. Eksinin eksiye bölüm burada artı olacağı için bunu 5 bölü 3 olarak ters çevirerek yazalım. Eksi 2 ile 5'in çarpımı eksi 10 bölü 3. 10'u 3'e böldüğümüzde 3 kere 3 9 kalan 1. Buraya 0, buraya virgül. 3 kere 3 9 kalan 1. Buraya 0, 3 kere 3 9 kalan 1 olarak devam ediyor. Yani 3 tam 10'da 3 devreden, önünde eksi işareti olduğu için eksi 3 tam 10'da 3 devreden olarak bulunur. Yani cevap D. Aşağıda verilen işlemin sonucunun ondalık gösterimi 10 tam 10'da 5'tir. Buna göre n kaçtır? Bize verilen işlemin sonucu 10 tam 10'da 5. Rasyonel sayı biçimde yazdığımızda 105 bölü 10 olarak bulunur. 5 ile sadeleştirdiğimizde 21 bölü 2 işlemin sonucudur. Parantez içindeki işlemleri yaparsak 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2, 3 kere 1 3, 1 daha 4 bölü 3, 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4. İşlem devam ediyor. N kere 1, n 1 daha n artı 1 bölü n. 3'ler sadeleşir, 4'ler sadeleşir, 5'ler sadeleşir, n sadeleşir. Sonuç olarak n artı 1 bölü 2 kalır. N artı 1 bölü 2, 21 bölü 2'ye eşitse 2'ler aynı. N artı 1'in 21'e eşit olduğu durumda n'nin alacağı değer 20 olarak bulunur. Cevap B.